Hepinize bomba gibi bir F C Mobile videosundan selamlar. Birazdan efsanevi oyuncular çıkartacağız ve tamı tamına on bin F C point harcayacağız. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce tekrardan duyurumu yapayım. Ligimizi açtık. Toplam otuz iki kişi tamamlandığı zaman efsanevi bir turnuva düzenleyeceğim. Ee, tamamlanmaya yakın turnuvanın bütün detaylarını açıklayacağım ve kazanana da F C Point ödülü vereceğim. Muhtemelen ya birinciye sadece ödül olacak ya da bir iki üç olacak. Bunların hepsini netleştirip, e, ilerleyen videolarda açıklayacağım. Sizlerden istediğim, videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı, kanala hala daha abone değilseniz abone olmayı ve bu tarz deliler gibi eğlenebileceğimiz etkinlikleri kaçırmamak için de lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen geçelim videomuza. Öncelikle şöyle bir mağazamıza gelelim. Burada açmamız gereken, yani açmamız gerektiğini düşündüğüm şöyle iki tane bir paketimiz var. Öncelikle bunlardan başlayalım. Şimdi umarım ilk paketimiz bize şans getirir. Ee, yeni Bundesliga oyuncuları geldi. Onlardan da doksan sekiz gen Ballack'ı çıkarttık. Umarım bu videoda da doksan sekiz doksan dokuz gen oyunculara ulaşırız. Haydi bakalım. İlk paketimiz şöyle hayırlı uğurlu olsun. Haydi yey. Bizi böyle bir mutlu et. Keyfimiz yerine gelsin ilk paketten. Arjantin stoper. Tottenham bu kaç? doksan dört gen Romero. Olmadı be. Yani bu paketten ümitliydim. Hiç olmadı. Şöyle hemen diğer paketimize gelelim. doksan altı doksan dokuz gen. Burada güzel bir totem yapalım. İstediğimiz oyuncuyu alalım. Şimdi öncelikle tabii ki de Cristiano Ronaldo. Önceliğimiz Goat. Ronaldo olmazsa Frimpong olur. Yani ben tamamen kadroma göre, hani eksik kısımlara göre, e, istekte bulunuyorum. Veya ne olabilir? Stopere ihtiyacımız yok. Sol kanat belki doksan sekiz gen sağ kanat var mı? O da yok. Yani Ronaldo ve Frimpong. Hemen şöyle ya Hollanda diyoruz ya da Portekiz diyoruz. Haydi bakalım. Umarım, umarım bizi mutlu edersin. Şöyle ilk desteği açtık. Haydi bakalım. Geliyor. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Umarım Ronaldo'yu alırız. Portekiz'de be. Portekiz'de. Sağ bek. Sağ kanat. Kim bu?
Abi hiç olmadı hiç. Şöyle buradan bir çıkalım. Bakalım bir satılabilir oyuncuların olduğu paketlere bakalım. Sanırım buradakileri açmak en mantıklısı. Şu doksan dokuz, doksan doksan dokuz ve doksan bir doksan dokuzluk paketlerden bu zamana kadar hiçbir şey alamadık. Bakalım bugün bir yola gider miyiz? Tabii ki de gitmedi. Buradan da hakkımız gitti. O zaman doksan bir doksan dokuzluk paketten umarım doksan üçgen dışında yola gideriz. Bir Portekiz'de be heyecanlanalım. Almanya stoper. Kohler. Nice. Çok güzel. Çok güzel. Süper oldu. Artı yetmiş milyon. Çiçek gibi. Şimdi şöyle bir bakalım hemen satılıyor mu? Bu, e, bu hesabıma ne çıkartmıştım? Carvalho çıkartmıştım. Güzel. Şöyle bir sat diyelim. Şöyle direkt yetmiş üçten koyalım. Şimdi burada tekrardan aynı paketleri mi açmak mantıklı yoksa şu bin beş yüz cevher, e, F C Point'lik paketlere mi baksak? Şöyle bir tane bir şansımızı kırması açısından paketi bir açalım. Belki yola falan gider. Belki bizi mutlu eder. Şampiyonlar Ligi olmaz ama ya. Almanya merkezi orta saha. Reus geldi. Arkası çöplük. Tamam. Bu pakette o şanssızlığımızı kırdık. Şimdi tekrar gelelim beş yüz F C Point'lik paketimize. Haydi be. Portekiz. Abi burada ne işimiz var bizim ya? Nasıl yani? Arkasında ama doksan birlik oyuncular yola gitmiyor. Doğru. Doğru. Şaşırmamak lazım. Ve üçüncü beş yüz F C Point'lik paketimizi de açtık. Yine bir şey çıkmadı. Şöyle son kez açıyorum. Umarım yola gideriz. Umarım güzel karlar elde ederiz. Abi bu olmuyor ama ya. Mane içinde yola gitme be.
Evet, burayı da erittik. Burayı da kuruttuk. Şimdi mega teklife gelelim. Abi bize bir, bir Ronaldo be. Çok bir şey istemiyorum ya. Ronaldo'yu alayım, kadroma koyayım. Ben de mutlu olayım. Sen de mutlu ol. Yey. Son şansım ve bunu da açıyorum. Haydi bakalım. Tots güzel. Buradan ne alırsak kar olur, satılabilir. doksan dört iken, doksan üç iken daha kötü ya. Neyse, yedi milyon değeri var. Şöyle bir geri gelelim. Arkadaşlar bu arada bir şey soracağım. Ee, dört bin cevher satın alınca mı buradaki ödüller aktif oluyor? Yoksa dört bin cevher harcayınca mı? Şimdi harcayınca olmuyor çünkü ben fazlasını harcadım burada. Satın alınca da olmuyor. Parça parça aldım ama hiçbir şekilde e, bu ödülleri alamıyorum. Zaten buraya basınca da başla deyince direkt bu ekrana atıyor. Şimdi buradan ne yapmak lazım? Ne almak lazım? Bir tane Mascherano veriyor. Yani ben bunu çözemedim. Çözebilenler varsa bana yorumlarda belirtirse bana aşırı derecede yardımcı olmuş olur. Çünkü hani bir nevi aslında benim amacım burada oradaki F C pointleri de almaktı. Ama sanırım olmadı. Şöyle bir bakalım, yedi yüz elli kalmış. Başka açabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Ona bakıyorum. Şöyle bu paketi aslında kaç tane açabiliyoruz? Toplam beş tane açabiliyoruz. Haydi be, buradan bir Tots'a gidelim. Son paket olarak olmaz ama ya. Arjantin merkez orta saha. Kim geldi? seksen yedi Alejandro. Arkası Mane. Yani kötü değil ama daha iyi de olabilirdi. Şöyle bir oyuncularımıza bakalım. Şimdi elli milyondan başladığımızı varsayarsak şöyle şu oyuncumuzu bir satalım. Satılmıyor. Çok güzel. Bunu satalım. Komanda satılmıyor. Çok güzel. Acosta, Acosta satılıyor. Şimdi Acosta'yı bir satalım.
Coins'e çok ihtiyacımız var çünkü kadrodaki eksik kısımları tamamlayacağım. Artık bir yüz gene falan çıkmamız gerekiyor. Yani bu bayağı bir uzun süredir benim hesabım. Ama bayağıdır da böyle. Şöyle dört bin doksandan da bunu satalım. Evet, şimdi başka burada herhangi bir satacağımız Upamecano. Onu da satalım. Şöyle hızlı hızlı sattık. Jetonları bir al diyelim. yetmiş altı milyon kar ettik. altı bin, hatta seksen milyon diyelim. seksen milyon kar ettik altı bin F C Point'ten. Yani daha iyisi olabilir miydi? Tabii ki de olabilirdi. Şöyle takaslara bir gelelim. Buradan açabileceğimiz o bomba paketimize oyuncularımız yetiyor mu? Yetiyor. Evet, E A. Biraz konuşmamız lazım. Acilen bir santrafora ihtiyacım var. Ve bunu bana vereceğini umut ediyorum. Çünkü bu paketten beni bu zamana kadar hiç üzmedin. Umarım yine üzmezsin. Üzersen video sonrasında sana çok kötü küfürler edeceğim. Ama üzmezsen de burada bu masayı yıkabilirim. Özellikle Portekiz ve santrafor dersen. Umarım beni yanıltmazsın. Almanya olmaz ama. Balak yok. Şimdi Goretzka. Yani artık çok üzüyor. Buradan iki tane oyuncumuz var. Şöyle bir geriye gelelim. Şu pakete üç tane ya açacağım ya. Bunu da açacağım. Bu video için değer. Şöyle doksanlık bunu da bunu değil şunu koyalım. Coman'ı da zaten satamıyoruz. Aa, şöyle bir dakika. Coman'ı satarız. Nasıl satarız? Şöyle hemen bir tane doksanlık oyuncu alıp geleyim. Çünkü onları jeton olarak şurada takaslamayı düşünüyorum. Hatta şu an yapalım ki sonrasına kalmasın. Şöyle doksan üçgen oyuncumuzu burada bir takaslayalım. Bir de doksan iki vardı sanırım. doksan ikiyi de şöyle dört buçuktan verelim. Abi güzel kar ettik. Yani kırk milyon yüz milyona yakın kar ettik. Çok güzel oldu. İstediğimiz oyuncuyu alabiliriz artık. Şöyle bir pazardan. Ben hemen oyuncuları alıp geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Oyuncularımızı yerleştirdik. Şimdi son paketimi açıyorum ve umarım videonun sonundaki son paketimiz bize şans getirir. Arkadaşlar bu paketi açmadan önce Videoyu izleyen arkadaşlarım, özellikle buraya kadar izlediysen bana destek olmak için sadece yapacağım iki tane şey var. Bunlar için cebinden para çıkmayacak. Tabii ki keyif alıyorsan ve izlemeye devam etmeyi düşünüyorsan bir tanesi abone olmak, bir tuşa basmak, bir de videolara like atmak. Benim daha fazla insan karşısına çıkmama yardımcı olmanız. Yani onun dışında herhangi bir isteğim yok ve ilerleyen zamanlarda canlı yayınlar, aynı zamanda da e, canlı yayınlarla birlikte de oynadığım oyunlarda ödüller dağıtmayı düşünüyorum. Umarım her şey benim de gönlümce olur. Umarım her şey sizin de gönlünüzce olur. Ve bu paketi senin şansına açıyorum. Almanya. Yap. Yapma artık be. Gerçekten yapma artık ya. Olmadı be. Şimdi şöyle kadromuza bir bakalım. Acil bir sağ beke ihtiyacımız var. Onun dışında bir de kaleci, aynı zamanda santrafora ihtiyacımız var. Şimdi şöyle, burada bir balağımız var. Bu balağı bekletmemin sebebi, kadroya almamamın sebebi ona gen yükseltme yapacağım. Onu da muhtemelen şöyle Schweinsteiger'e bir bakalım. doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı. Schweinsteiger doksan altı gen. Toure doksan yedi gen. Ana ham genlerinden bahsediyorum. İkisinden biri yerine değiştireceğim. Genini yükselttiğim zaman. Burada bir Ruben Dias'ımız var. Onun yerine Ricardo Carvalho'yu koymayı düşünüyorum. Çünkü o da geni yükselmiş bir şekilde doksan yedi gen. Burada Bişek var. Bişek, hatta Bişek yerine onu koyabilirim. Artı başka bir stoperimiz var mı? Bir de Saliba'mız var. Bunların ikisini de kadroya yerleştireceğim. Umarım o zaman yüzgen olmuş olurum. Bunu da muhtemelen e, ilerleyen zamanlarda bir gen yükseltme yapacağım. İki hesabım içinde. Orada da artık yüzgene ulaşacağımızı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak? Yapabilecek miyiz? Bir de sizlere bir sorum var. Burada sağ bek ihtiyacımız var. Sağ bek kimi almak mantıklı? Stoper ihtiyacımız yok. Kaleci olarak Çeh'e gen yükseltme mi yapsam? Yoksa daha yüksek genli, örnek veriyorum Ter Stegen gibi kaleci mi alsam? Bir de burada santrafor olarak kimi önerirsiniz?
Kadro dizilişi muhtemelen böyle kalacak. Ama bu üç mevkiye santrafor, kaleci ve sağ bekte sizlerin yardımına ihtiyacım var. Lütfen hepiniz yorumlarda bunu belirtirseniz bana yardımcı olmuş olursunuz ve bir sonraki videoda ben bu oyuncuları almak için e, uğraşırım. Muhtemelen de alırız. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala hala da abone değilseniz abone olmayı ve videoları paylaştığım zaman ilk siz haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.